Arkadaşlar günaydın. Bugün size şimdi güzel bir güzergah videosu çekeceğiz. Muharrem Hocam'la birlikteyiz. Ee, bizi izleyin bakalım neler yapacağız. Muharrem Hocam merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tuz deposunun önündeyiz. Şantiye girişinin önündeyiz. Hemen şöyle bir göstereyim size. Buradan hemen e, başlayacağız. Kolay emniyet kemerini yaptı hocamız. Arkadaşlar sinyalimizi sola vererek çıkış yaptık. Yol kontrolümüzü yaptık. Başlıyoruz.
Evet.
Buradan düz devam ederek gideceğiz arkadaşlar. Camlarımızı kapatalım. Çok ses gelmesin.
Aynen.
Bakın buradan başladık. Işıklara doğru gittik. Hocam vitesini ikiye aldı. Yeşil yanıyor. Güzel bir şekilde dikkatli dikkatli gideceğiz. Sınavda neler yapmanız gerekiyor baştan sona kadar anlatacağız size.
Ortalama hızımız otuz otuz beş kilometre.
Evet.
Şeridimizden gidiyoruz.
Çok güzel. Şeridimizi takip ediyoruz arkadaşlar. Şerit takip ederken direksiyonun tam ortasına doğru şeridi ortalayın. O zaman e, direksiyon hakimiyetinizi bozmazsınız. Uzağa görerek araç kullanın. İleride bir kasisimiz var arkadaşlar. Adaylar burada genelde hata yapıyorlar. Kasislere geldiğinizde hızınızı yavaşlatın. Gerekirse vitesinizi küçültün ve devam edin. Hocamız vitesini bir aldı. Önünüzde herhangi bir araç yoksa iyice hızınızı küçülttükten sonra iki ile de yine devam edebilirsiniz. Ama siz hızınızı düşürün arkadaşlar.
Yavaşlamak önce, önce gazı bırakın, sonra freni hafifçe basın. Eğer çok yavaşlıyorsanız debriyaja da basıp bir alın.
Evet. Genelde adaylarımız yavaşlarken direkt debriyaj fren yapıyorlar ama yapmaları gereken hızlarını önce frenle yavaşlatıp sonra debriyaj frenle durmak. Işıklara geldiğinizde isterseniz vitesinizi boşta bırakabilirsiniz ama biz genellikle sizlere birde beklemenizi tavsiye ediyoruz. Bunun nedeni de e, e, vitesinizi unutmayın diye arkadaşlar. Işığımız yeşil yandı ve devam ediyoruz. Hemen hızımız yükseldiği için vitesimizi ikiye aldık. Yolumuza bakın, güzelce yolu anlamanız için içeriden, arabanın içinden size çekim yapıyoruz arkadaşlar. Işıklara yaklaştığınızda hızınızı yavaşlatın.
Ayağımı gazdan çektim.
Evet.
Gerekirse sadece freni hafifçe dokunuyorum.
Evet.
Şu an sadece frendeyim. Hızımı on beşe kadar yavaşlatıyorum. Geçerken frensiz geçiyorum ama.
Çok güzel. Şimdi buradan bakın yeşil ışıkta geçtik arkadaşlar. İlk kavşaktan e, U dönüşü yapacağız. E, sola sinyal verdiniz ve sola sinyal verdikten sonra hızınızı iyice yavaşlatın. Kontrolsüz kavşaklarda kontrollü geçin arkadaşlar. Burada adaylar genelde sağa bakı, e, bakıp kalıyorlar ve kavşaktan geçerken hata yapıyorlar. Bunlara dikkat edin. Hemen karşı yola baktık. Yolumuz temiz. Bugün arkadaşlar pazar olduğu için yol bomboş.
Size neler yapmanız gerektiğini güzel bir şekilde anlatalım diye zamanımız çok kaybetmemek adına erkenden çekiyoruz videoyu. Şimdi bakın yeşil ışıktayız, yine geçtik. Arkadaşlar bu kavşağa dikkat, bu ışığa dikkat. Burada hızınızı yükseltmeden vitesi ikiye almayın. Adaylar genelde birle döndükten sonra ne yapıyorlar? E, hızını daha e, yükselmeden vitesini ikiye alıyorlar ve araba e, maalesef o zaman hızını almadığı için stop edebiliyor. Işıklara yaklaştık. Yeşil yanıyor. Vitesimiz hala ikide çünkü yeşil yanmaya devam ediyor.
Yok.
Buyurun hocam.
Yokuş yukarı çıkarken vites büyüteceksen hızın en az yirmi beş otuza yaklaşınca vitesi büyüteceğiz. Ama düz yoldayken yirmiye geçince değiştirmek yeterli.
Evet. Şimdi arkadaşlar hemen size bir L park yapacağız. Önce de, e, vitesimizi sağ, e, sağ sinyalimizi verdik. Yol kontrolümüzü yapıyoruz.
Sağa geçiyoruz.
Evet, sağa geçiyoruz. Hocam burada değil, bir sonrakinde yapalım. Şimdi arkadaşlar buraya giriş açınız çok önemli. Güzel girerseniz güzel park yaparsınız. kırk beş e, santim mesafeyle yaklaşacaksınız. Şimdi güzel bir şekilde arabanın duruş açısını ben dışarıdan bir size çekeceğim. Hocamız yaparken ben dışarıdan anlatacağım. Şöyle bir dışarıdan bir göstereyim size. Arkadaşlar buraya çok dikkat edin. Durduğunuz açı çok önemli. Eğer burada e, bakın kırk beş santim mesafeyle durmazsanız, geniş durursanız maalesef hata yaparsınız. Soldaki ilk çizgiye basarsanız kalırsınız. Lastik sarı çizginin bir tık dışında sanki önde bir takoz varmış gibi, sarı bir takoz varmış gibi düşünün. Sonra direksiyonunu tam sağ yaparak gelecek. Hocam devam edebilirsin. Arkadaşlar bakın, açıya bakın. Direksiyonu tam sağ yaptı hocamız, geliyor. Bakın araba düzeldikten sonra direksiyonunu düzeltecek ve devam edecek hocamız. Geri geri gidecek. Geri giderken arka çizgiye, sol çizgiye basmayacak. Basmadıktan sonra arkadaşlar onay verdik hocamıza. Çıkabilirsin dedik. Şimdi dörtlerini kapatacak. Dörtlerini kapatıp sinyal verecek. Bakın sinyalini verdikten sonra hocam bir saniye bekliyorsun lütfen. Arkadaşlar bakın burada dörtlüyle çıkanlar sınavda kalıyorlar. Aday sinyalini verecek ve çıkacak. Hocam sinyalini verdi. Çıkış yapabilirsin hocam. Bakın herhangi bir duvarla teması olmayacak. Çıkış yaparken gayet güzel bir açıyla çıkıyor. Soldan çizgilere basmadan çıktı ve burası bu şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar L parkı yaptık. Şimdi e, aynalarını hemen ayarlamanız gerekiyor. Hocam aynasını ayarladı. Sola sinyalini verdi. Komisyonları sınavda arabaya bindi ve çıkış yapabilirsiniz. Yol kontrolünü yaparak çıkın. Kontrolsüz çıkışlarda kaza yapma riskiniz çok yüksek. Burası trafiğin çok yoğun olduğu e, güzergahlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi hemen uzağa baktık. Uzakta yine kırmızı ışık yanıyor. Oraya yaklaştığımızda hızımızı düşüreceğiz. Ve ayağımız şu anda debriyaj frende.
Frenle yavaşlıyorum.
Evet.
Debriyaj frenle duruyorum.
Aynen öyle. Şimdi bakın yine profesyonel sürücüler biraz daha e, genelde hep vitesi boşta beklerler hocamın yaptığı gibi. Ama siz unutuyorsanız vitesinizi bir alıp bekleyebilirsiniz. Işığımız yandı. Önümüzdeki sürücü adaylarına dikkat ederek dikkat ederek gideceğiz arkadaşlar sınavda. Hemen arabamızın motor sesini duyduktan sonra vitesimizi ikiye aldık ve düz devam edeceğiz. Işığımız yine yeşil. Bakın ışıklara çok dikkat edin. Sarı yandı. Yine durmamız gerekiyor. Kırmızıda geçerseniz kalırsınız. Arkadaşlar burada bir not e, düşmek istiyorum. Bazı adaylar tam ışığı sarı geçerken ya, sarı yandığında duruyorlar. O zaman riskli. Nasıl olur? Arkadan araçlar size vurabilir. O yüzden ışıklara yaklaştığınızda otuz kilometre hızı geçmeyin lütfen ve e, güzelce durun. Sarıda ve kırmızı ışıkta geçmeyin. Şimdi düz devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen ileride bir yirmi beş metre geri yapacağız sizlere. Ben yine yirmi beş metreyi dışarıdan size anlatacağım nasıl olması gerektiğini. Hocanız size sağa geçebilirsin diyene kadar yolun solunda kalın.
yirmi beş,
Sonrasında, sonrasında geri geri gelmeye başladığınızda, e, dörtlerinizi yakarak geri gelebilirsiniz. Buyurun hocam.
yirmi beş metre alanı tuz deposunun tam karşısında.
Aynen öyle. Tuz deposunun tam karşısında hemen şimdi şu üçgende duracağız. Duruyoruz. Hemen burada iniyorum arkadaşlar. Yine dışarıdan göstereceğim. Aday kaldırıma vurmadan bakın bu beyaz çizgiyi takip ederek gelirseniz sağda ve solda bir metrelik mesafeniz kalacak. Bakın bu çizgiyi geçtikten sonra durabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi yirmi beş metreyi yaptık. Dörtlerimizi kapattık. Sola sinyal verdik. Yol kontrolümüzü yaptık ve çıkıyoruz. Hadi bakalım hocam. Buradan da ani fren noktasına doğru kavşaktan sola döneceksiniz arkadaşlar. Dönüş yaparken kontrolsüz kavşaklarda çok dikkat edin. Yavaş yavaş hareket edin.
Kavşakları bir ile dönün, iki ile dönmeyin.
Evet. Aynen yol kontrolünüzü yapın. Dönüş yaparken direksiyon hakimiyeti, hakimiyetinize çok dikkat edin. Düz karşıya gidiyoruz şimdi.
Arkadaşlar önünüze bir yaya çıkarsa mutlaka yayaya yol veriyorsunuz. Yayaya yol vermezseniz sınavda kalırsınız. Her zaman uzak kontrollü e, sürüş yapın. Sürüşlerinizde dikkatli olun arkadaşlar. Hız istemiyoruz. Kontrollü sürüşler istiyoruz sizden. Burada yine bir kasis var. Kasislere geldiğinizde hızınızı yavaşlatın. Alt aksamlara zarar vermeden devam edin.
Kasislerden ortalama on beş kilometre hızla geçeceğiz. Daha hızlı geçersek araba.
Şimdi burada bir tane daha kasis var arkadaşlar. Hızımızı yavaşlattık. Bakın şöyle hızımızı iyice düşürdük. Ayağımız frende, debriyaj frende. Gerekirse arkadaşlar önünüzde kimse yoksa hafif frenleyin. Debriyaja koymanıza gerek yok. Eğer biri varsa, bir araç varsa o zaman debriyaj fren yapın. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan ileriden bir U dönüşü yapacağız ve size ani fren yaptığımız yeri göstereceğim.
Kavşakları birinci vitese dönüyoruz. Sinyalimizi unutmuyoruz ve kavşağa paralel dönüyoruz. Yani solumuzdaki aralığı anı tutacak şekilde atıyorum yarım metre, bir metre boşluk kalacak şekilde dönüyoruz. Onu da nasıl yaparız? Kaldırımın kenarını sol dikiz aynasının ucuna hizalarsak paralel döneriz. Şu şekilde. Yani kaldırımın kenarını aynanın ucunda görüyorum. Bu şekilde paralel dönmüş oluyoruz.
Çok çok güzel. Şimdi buradan arkadaşlar hemen ileride sağ sinyal vereceğiz ve o dubaların yanında duracağız önce. Dubaların yanında durduktan sonra duralım. Dörtlülerimizi yakıyoruz. Arkadaşlar bakın bu dörtlü meselesi şöyle. Yönetmelikte dörtlü yakılacak diye bir madde yok. Biz burada herhangi bir tehlikeye karşı dörtlüleri yakıyoruz. Şimdi devam edebiliriz. Vitesimizi bir aldık. Hızlanacağız. Yönetmelikte otuz kilometre hızdayken ani fren yapın diyor. Şimdi hocama dur dediğimde duracak. Hocam durabilirsin. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar devam edeceğiz. Dur dediğinde hocamız durdu. Komisyonumuz dediler ki çıkış yapabilirsin. Sola sinyal verdik. Yol kontrolümüzü yaparak devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar paralel parka gideceğiz. Rampa ve paralel parkı yaparak sınav güzergahını bitireceğiz sizlere. Burada yine bir yaya geçidi var. Yaya geçitlerine lütfen dikkat edin. Uzaktan görün. Herhangi bir yaya varsa yavaşlayıp yol verin arkadaşlar. Yaya konusunda çok hassasız. E, yayaya öncelik vereceğiz.
Hızımız otuz otuz beşi geçmeyecek ve hızımızı, vitesimizi hızımıza göre ayarlayacağız. Yavaşlıyorsak küçülteceğiz, hızlanıyorsak büyüteceğiz.
Aynen.
Vites değiştirmekten çekinmeyin, korkmayın. Yani hızın neyi gerektiriyorsa ona göre vitesi değiştirin.
Aynen arkadaşlar, şurada şunu da söylemek istiyoruz. Adaylar genelde bazen e, genellikle ne yapıyorlar? Hata yapıyorlar. Hep birle gitmeye çalışıyorlar. Manuel araçta ehliyet alacaksanız mutlaka hızınız yükseldiğinizde vitesinizi de yükseltin. Şimdi ileriden kavşaktan dönüp Cemevi'nin oradan sağa dönerek rampa kalkışı ve düz kalk, e, rampa kalkışı yapacağız arkadaşlar. Buradan düz devam ediyoruz. Yol kontrolümüzü yaparak karşıya dümdüz devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer şeridinizden çıkmıyorsanız sinyale gerek yok. Ben burada kavşak geçerken biraz sol biraz sağ yaptım ama aynı şeritteydi. Aynı şerit.
Arkadaşlar dediğimiz gibi şeritlerinizi ihlal etmeyin. Şerit ihlalleri yine kalma sebebidir. Sağ ya da sol şeride geçeceğiniz zaman önce sinyalinizi verin. Yol kontrollerinizi yaparak şeridinizi değiştirebilirsiniz. Şerit, şerit değiştirmeden önce lütfen sinyal verip yol kontrolünüzü yapın. Cemevi'nin oradayız. Hemen buradan arkadaşlar sağa döneceğiz. Sağ sinyalimizi verdik. Yol kontrolümüzü güzelce yapıp sağa döneceğiz. Vitesimizi yine bire aldık. Her dönüşe geldiğinizde vitesinizi bire alın ve yol kontrolünüzü yapın. Bakın dur levhasının olduğu yerlerde eğer durmazsanız asli kusurlu sayılırsınız arkadaşlar. Herhangi bir kaza olduğunda maalesef size kalır. Bakın burada da çok adaylar hata yapıyor. Burada bir araç varsa arkadaşlar sinyal vermemiz gerekiyor ve sola geçmemiz gerekiyor. Şimdi biz karpuzcunun orada duracağız ve hemen size bir rampa kalkış yapacağız. Bakın arkadaşlar iki bin yirmi beş itibariyle burada durmamız çok ani oluyor. Yani hemen durup kalkmamız gerekiyor. Şimdi durduk. Dörtlümüzü yaktık. Komisyonumuz çıkabilirsin dediğinde sola sinyal verdik. Vitesimiz tekrar birde. Yol kontrolümüzü yaparak arabayı elli santimden fazla geri kaydırmama kaydıyla kalkış yapacağız. Düz devam ediyoruz. Şimdi ileride bizim paralel parklarımız var. Paralel park yapacağız. Şimdi komisyonumuz buradan sizden rica edecek. Diyecek ki sağımızı alalım. Alalım hocam sağımızı. Yol kontrolünüzü yaptıktan sonra sağa geçiyoruz. Biz mesela iki numaralı park alanında park yapalım dediğimizde iki numaralı park alanının önüne kadar gideceğiz ve duracağız.
Şimdi buradan dışarıdan anlatacağım size yine. Arkadaşlar şimdi iki numaralı alana park edeceğiz. Ee, ve duruş açımız bu şekilde. Bakın sarı çizginin tam olduğu noktada aracımızı durduruyoruz. iki numarası bakın bu duba, bu göz, bu duba tam aracın ta şurasına gel-, denk geliyor bakın. Şimdi hocamıza başla diyeceğim ve, e, başlayacak. Hocam yapabilirsin. Bakın direksiyonu tam sağ yaptı ve geliyor. Direksiyonu tam sağ yaptıktan sonra hocam kırmızıyı görünce durur musun? Arkadaşlar bakın bu açıyla hemen size kırmızıyı göstereceğim. Sol aynanızdan kontrol ettiniz. Nereyi göreceksiniz? Bakın kaldırımda kırmızı boya var, gördünüz. Bunu gördükten sonra direksiyonunuzu tam sol yapacaksınız. Lastiklerinizi kontrol ediyoruz. Hocamız tam sol yaptı, geldi. Lastikleri çizgiye geldi ve durdu. Bakın şimdi önde yeterli mesafesi var. Doğru açıyla yaptığı için herhangi bir risk oluşturmadı. Şimdi sinyalini vererek çıkış yapacak. Sinyalini verdi. Sol aynasını kontrol etti. Çıkışını yapıyor arkadaşlar. Şimdi burada duracaksınız. Komisyonu aldıktan sonra sınav başlangıç noktasına giderek güzergahı tamamlayacaksınız. Arkadaşlar burada parkımızda yaptıktan sonra komisyonlarımız arabaya bindiler ve sola sinyal vererek yol kontrolü yaparak sınav başlangıç noktasına giderek bitiş yapacağız. Sınavımızı bitireceğiz. Kontrolümüzü yaptık. Solumuza çıkıyoruz. Aynalarınızı burada kaldırmayı lütfen ihmal etmeyin. Adaylar genelde paralel park ya da L parktan çıktıklarında aynalarını kaldırmayı unutuyorlar. Lütfen aynalarınızı düzeltin. Çünkü normal hayatta tek aynanız var. Bizim e, sınavlardaki eğitimci aynalarımız var. O yüzden kaldırmasanız da yukarıdan kontrol edebilirsiniz ama normal hayatta e, tek bir tane aynanız olacağı için, yani dikiz aynalarınız birer tane, üstü aynalarınız olmayacağı için hata yapabilirsiniz, kaza yapabilirsiniz. Ayna kontrolleri çok önemli. Şimdi buradan sağa dönüyoruz. Burayı da yine vitesimizi bire alın arkadaşlar. Yolu kontrol edin. Burası yine kontrolsüz bir kavşak. Hemen burada sola sinyal vererek çıkın. Burası da adayların genelde çok hata yaptığı noktalardan bir tanesi. Sinyalinizi kapatın. Sol sinyalle buradan kavşağın sonuna kadar gitmeyin arkadaşlar. Buradan güzelce yine şu bu kavşaktan hemen sola dönerek başlangıç noktasına giderek sınavınızı tamamlayacaksınız.
Öndeki araçla takip mesafemizi koruyacağız. Takip mesafesi o anki hızınızın en az yarısı kadar metre olacak.
Aynen öyle. Mesela nedir arkadaşlar? yirmi kilometre hızla gidiyorsak aramızda araçla on metre mesafe bırakırsak takip mesafemizi sağlamış oluruz. Yine kontrolsüz kavşağa geldik arkadaşlar. Vitesimizi bir aldık. Sağ kontrolümüzü yaptıktan sonra yolumuzu kontrol ederek buradan U dönüşü yaparak başlangıç noktasına dönüyoruz. Sinyaliniz kapanırsa tekrar tekrar verin ve kavşağınızı unutmayın arkadaşlar. Tekrar buradan sağ sinyal vererek e, bu önümüzdeki aracın arkasında durarak sınavımızı bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu anlattıklarımıza dikkat edin. Sınavda başarılar diliyoruz. Ben Fadime Hoca. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.
Ben de Muharrem Hoca, başarılar.
Arkadaşlar videomuzu izlemeyi, takip etmeyi, altına yorumlar yapmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, kendinize cici bakın.
Güle güle.